Avrupa Birliği Dış Politika Yüksek Temsilcisi Catherine ASHTON on beş gün geçmeden ikinci kez Mısır'a gitti. ASHTON, Cumhurbaşkanı, Genelkurmay Başkanı ve devrimin öncü güçlerinden İsyan Hareketi ile bir araya geldi. Ashton'ın gece geç saatlerde de Mısır'ın devrik Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi ile bir araya geldiği bildirildi. ASHTON, Mursi'nin sağlık durumunun iyi olduğunu açıkladı. A B Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Catherine ASHTON iki hafta sonra yeniden Mısır'da. Kahire'de Cumhurbaşkanı Adli Mansur ve Genelkurmay Başkanı Abdülfettah Sisi ile bir araya gelen ASHTON daha sonra sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdi. ASHTON gece saatlerinden gece geç saatlerden gece geç saatlerde de Mısır'ın devrik Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi ile görüştü. Toplantıya açıklama Toplantıyla açıklama yapan ASHTON, Mursi'nin sağlık durumunun iyi olduğunu, oldukça açık bir görüşme yaptıklarını ifade etti. ASHTON, Mursi'yi deviren Halk Hareketi'nin öncülerinden İsyan Hareketi'nin kurucusu Mahmut Bedir'le de bir toplantı yaptı. otuz Haziran devriminin meşru bir hareket olduğunu belirten Bedir, Müslüman Kardeşler yöneticilerinin yargılanmaması gibi bir şeyi kabul edemeyeceklerini söyledi.